Anadolu bölgesi üzerinde uçmaya devam ediyoruz. Ürgüp tarafındayız efendim mevki olarak. Adana'ya inişimizi lokal zamanla 20.40'da yapmayı planlıyoruz. Uçuşumuzun çoğu bitti, azı kaldı. Aynı Azer Bülbül'ün şarkısında olduğu gibi efendim, yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında, bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı, çoğu bitti, azı kaldı. Efendim sesim güzel olmadığı için şarkıyı söyleyemiyorum maalesef. Sesi güzel olan birisi varsa o söylesin. Adana'da hava güzel efendim. Muhteşem sıcaklık 30 derece santigrat civarında. Canım Adana'da havanın tadından yenmiyor. Bizleri tercih ettiğiniz için Pegasus ailesi ve ekip adına sizlere teşekkür ediyorum. Bir dahaki uçuşlarda görüşmek ümidiyle iyi işler diliyorum. Bu arada Torosları aşarken meydana gelecek olan türbülanstan hiçbir etkileşim almayacağız efendim. Rahat olun çünkü uçağın kumandası türbülansta değil bizde olacak. İyi işler olsun.